Merhabalar Turan Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Programımıza hoş geldiniz sizler de.
Sağ olun, siz de hoş geldiniz programımıza.
Sizlerle birlikte sektörün nabzını tutmaya geldik. Ee, sizleri tanıtmakla başlamak istiyoruz ekran başındaki izleyicilerimize.
Tabii buyurun.
Buyurun.
Ya şimdi ben Turan Korkmaz, e, yaklaşık bu sektörde e, on bir senedir bu işin içindeyiz biz. İletişim sektörü üzerinde devam ediyoruz.
on bir yıldır e, sektörün içindeyiz. on bir yıldır hizmet vermeye devam ediyoruz.
Evet.
İletişim sektöründe ilk şubemiz nerede açıldı peki?
İlk şubemiz e, Çağlayan'da Taşocağı Caddesi'nden açtık. Türk Telekom olarak. Hala da devam ediyor. Şu anda işletmektedir.
Hı hı.
İki senedir burası açtık. Top, yani toplam iki tane şubemiz var.
Korkmaz İletişim olarak iki şubeyle e, Çağlayan bölgesine yakın bölgede iki şubeyle hizmet veriyoruz iletişim sektöründe.
Korkmaz İletişim olarak iki şube. Evet. Aynen.
Bir şubemiz Türk Telekom, bir şubemiz Turkcell bayisi değil mi?
Turkcell. Evet. Aynen.
Peki biz buralarda ne tür işlemler yapıyoruz Turan Bey?
Burada e, Turkcell hat satışını yapıyoruz. Fatura ödeme yapıyoruz online üzerine. E, aksesuar, teknik servis. Bunları hepsini yapıyoruz burada.
Birinci el, ikinci el telefon alım satım yapıyoruz.
Birinci el tabii hat üstünde e, temlikli cihaz satıyoruz. İkinci el satışımız da var.
Hı hı. Bu tür hizmetler veriyoruz.
Dedim,
Fatura ödeme merkezi olarak da hizmet veriyoruz demiştik. Sadece telefon değil, değil mi? Ee, su faturası,
yok, bütün yani bütün kurumların faturasını ödemesini yapıyor. Bütün kurumların.
su faturası, doğalgaz faturası hepsinin ödemesini de buradan
Hepsini su, su, elektrik, doğalgaz, internet, bütün faturaların şeysini yapıyoruz.
buradan e, yapabiliyoruz.
Ödemesi.
Fatura ödeme merkeziyiz aynı zamanda.
Evet. Aynen.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz Turan Bey.
Ben teşekkür ederim.
Ekran başındaki izleyicilerimize son olarak neler söylemek istersiniz iletişim sektörüyle alakalı?
Ayaklarınız. Yani iletişim sektörü şöyle diyeyim ben. E, bu sektör güzel bir iştir. Yani gençlere tavsiye ediyorum. Yani yapmak isteseler yani güzelce güzel bir kazanç elde ederler yani. Önü açıktır.
Hı hı.
Yani fazla hani kalabalık bir işte değildir. Hani yoğunluk hani yoracak bir iş de değil. Yani dediğim gibi biraz yani
Gençlerin kolaylıkla yapabileceği de bir iş çünkü elektronik cihazlar
gençlerin tabii ki tabii elektronik yani fazla da yani market gibi karışık bir iş değil yani. Sadece dediğim gibi yani biraz sistem üzerine, program üzerine çalışacaklar bu kadar.
o sistemi oturturduktan sonra yapabilir.
Aynen öyle.
Ee, bütün gençlerimizi de buradan teşvik etmiş bulunuyoruz.
Aynen öyle. Evet.
Verdiğiniz bilgiler için de çok teşekkür ediyoruz Turan Bey.
Ben teşekkür ederim.
Başka bir programda görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederim. Size sağ olun. Hoş geldiniz.